Sekizinci soru. Aşağıda sembollerinin ilk harfi aynı olan element çiftleri yazılmıştır. E, buna göre element çiftlerinden hangisi yanlış olarak verilmiştir? A şıkkı arkadaşlar kalsiyum C A'dır sembolü. Karbonun da arkadaşlar C'dir. İlk harfleri aynıdır bu element çiftlerinin. B şıkkı fosfor P'dir arkadaşlar. Kurşun da P B'dir. İlk harfleri aynıdır bu element çiftlerinin. C şıkkı kalay arkadaşlar S N'dir. Kükürt de arkadaşlar S'dir. İlk harfleri aynıdır. D şıkkı sodyum arkadaşlar N A'dır. Neon da N E'dir sembolü arkadaşlar. İlk harfleri aynıdır. E şıkkında klor C L'dir. E sembolü arkadaşlar civanın da E, H G'dir. Bunların ilk harfleri aynı değildir. Doğru cevabımız E şıkkıdır. Dokuzuncu sorum. Aşağıda verilen denklemlerin hangisinde E değeri X elementinin birinci iyonlaşma enerjisini ifade eder? Birinci iyonlaşma enerjisi arkadaşlar e, gaz halinde nötr bir atomun da atomdan bir elektron koparılması için alınması gereken enerjidir. Dolayısıyla doğru cevap nedir? Bursa'dır. Onuncu soruyu çözelim. C O iki bileşiği ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Birinci öncül Lewis gösterimi e, burada gösterildiği gibidir. Şimdi böyle midir? Bunun için karbonun arkadaşlar e, altı tane e, protonu, altı tane elektronu vardır. Bunun elektron dizilişi arkadaşlar iki, e, dört şeklindedir. Yani değerlik elektron sayısı arkadaşlar dörttür. E, bir ametal olarak kaç elektron soygaza benzer için dört elektron alması lazım. Aldığı elektron sayısı kadar da bağ yapar. Yani bağ sayısı da nedir? Arkadaşlar dörttür. Yani Lewis yapısında karbonun arkadaşlar değerlik elektronları dört tane Lewis yapısında göstereceğiz ve dört elektronun değerlik elektronun dördünü de bağ yapmış olarak görmemiz gerekiyor. Şimdi öyle mi bakalım arkadaşlar. Karbonun arkadaşlar dört tane değerlik elektronu, iki tanesini oksijenle bağ yaptırmış. Diğer iki tanesini de oksijenle bağ yapmış. Değerlik elektronların dördünü de e, bağ yaptırmıştır. Karbon için gereken koşullar buradaki Lewis yapısında mevcut. Peki oksijen için de gereken koşullar sağlanmış mı? Bakın oksijenin proton sayısı, elektron sayısı sekizdir arkadaşlar. Şimdi elektron dağılımı iki, altı şeklindedir. Yani değerlik elektron sayısı altıdır. Peki kaç elektron alarak e, soy gaza benzer? iki. Yani demek ki bağ sayısı bağ sayısı iki. Yani şöyle yazalım iki. Değerlik elektronların altısı arkadaşlar altısından iki tanesi bağ yapacak. Geri kalan dört elektron arkadaşlar e, atomun sembolü üzerinde gösterilmesi gerekir. Şimdi bakalım oksijen için durum bu mu arkadaşlar? Bakın bir tane oksijen bakıyorum. Bakın iki tane elektron bağ yapmış. Bağ sayısı iki. Geri kalan dört elektron arkadaşlar bağ yapmayan elektron çiftidir ve atomun sembolü üzerinde gösterilmiş. Evet doğru gösterilmiş. Diğer oksijene bakıyorum. Bağ sayısı iki. Yani altı elektronun iki tanesi bağda kullanılmış. Geri kalan dört tanesi bağ yapmayanları da sembolün üzerine gösterilmiş. O zaman Lewis gösterimi doğrudur.
Bağlayıcı elektron sayısı, yani bağ yapan elektron sayıları. Bakın şurada dört tane. Şu sağ, sol tarafta, sağ tarafta da dört tane, sekiz tane. Bu dört demiş. Yanlış arkadaşlar. üç. Molekül içi bağlar polardır. Molekül içi şuradaki iki tane bağ polar mıdır? Bu bağı yapan atomlar arkadaşlar C ve O farklı olduğu için polardır. Yine şuradaki dört, iki tane bağı yapan atomlar karbonla oksijen farklı olduğu için arkadaşlar yine e, bu bağda polardır. Molekül içi bağlar polardır. Hangileri doğrudur demiş. bir ve üç doğrudur. Bu durumda cevap Diyarbakır'dır. on birinci soru L P G yani sıvılaştırılmış petrol gazı ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlış olarak verilmiştir? A şıkkı renksiz ve kokusuz bir gazdır. Doğru. B şıkkı ham petrolün rafinelerde işlenmesiyle elde edilir. Bu da doğru. C şıkkı yoğunluğu havadan daha küçüktür. Yanlış, havadan daha büyüktür. D şıkkı kömüre göre daha çevrecidir. Doğru. E şıkkı bileşiminde genelde yüzde yetmiş bütan, yüzde otuz propan vardır. Doğru. Aradığımız cevap Ceyhan. on ikinci soruyu çözelim. Yukarıda X, Y ve Z metallerinin içine atıldığı çözeltiler ve açığa çıkan gazlar verilmiştir. Buna göre X, Y ve Z metaller aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Şimdi bir metal arkadaşlar H iki S O dört bir asittir. Asitle tepkimeye giriyorsa ve hidrojen gazı çıkarmıyorsa arkadaşlar, başka bir gaz çıkıyorsa bu bir e, yarı soy metaldir arkadaşlar. Yarı soy metal. Yarı soy metaller hangileridir? Cu, H G ve A G'dir. Bunlardan birisi olacak. Yani X, A G olabilir. Bakın Cu olabilir. Bir metal arkadaşlar bazla tepkimeye giriyorsa arkadaşlar bu bir amfoter metaldir. Amfoter metal. Amfoter metaller hangileridir? Z N, P B, C R, B E, S N, A L önemliler arkadaşlar. Baktığınız zaman Y bunlar arasında bakın Z N, şurada A L var. Bunlardan birisi olabilir. Zaten burada baktığınız zaman arkadaşlar şıklarda A şıkkı bariz bir şekilde gözükür e, Z'ye bakmadan arkadaşlar. Z'yi de değerlendirelim. Z e, bir asitle tepkimeye giriyorsa ve de hidrojen gazı açığa çıkıyorsa arkadaşlar bu e, soy metal haricinde bir aktif metaldir. Yani aktif bir metaldir arkadaşlar. Pasif metal değildir. Yani hangi metaller haricindekidir bunlar? E, Cu, H G ve A G olan yarı soy metaller ve platin ve altın olan tam soy metaller hariç metallerden birisi olabilir. Zaten buraya baktığınız zaman bunların hepsi olabilir ama X ve Y'den biz zaten şıkkı bulduk. Doğru cevap Adana'dır.
on üçüncü soruyu çözelim. Yukarıda X tuzuna ait çözünürlük sıcak grafiği verilmiştir. Buna göre hazırlanan çözeltilerden hangileri doymamış çözeltidir? Şimdi birinci öncül altmış santigrat derecede yüzde yirmilik çözelti doymamış çözeltidir. Şimdi ben altmış santigrat derecede arkadaşlar doymuş çözeltinin kütlece yüzdesini bulayım. Bakın altmış santigrat derecede yüz gram su yirmi beş gram X ile doymuş çözelti oluşturur. Kütlece yüzde doymuş çözeltinin kütlece yüzdesini bulayım. Çözeltimde çözünen miktar yirmi beş gramdır arkadaşlar. Çözünen bölü çözelti. Çözeltinin kütlesi de su yüz gram, yirmi beş gram da tuz. Doymuş çözeltimde yüz yirmi beş gram olur. Çarpı yüzde çarparsam arkadaşlar buradan doymuş çözeltinin kütlece yüzdesini bulurum. Bulduğum zaman bu yirmi çıkar. Yani altmış santigrat derecede doymuş çözeltim yüzde yirmiliktir. altmış santigrat derecede yüzde yirmilik çözelti doymuş çözelti. Doymamış çözelti midir? Hayır. İkinci öncüle geliyorum arkadaşlar. yirmi santigrat derecede üç yüz gram su ile elli gram tuzu karıştırırsak elde edilen çözelti doymamış çözelti midir? Ona bakalım. Şimdi hemen yirmi santigrat dereceye gelelim arkadaşlar. E, üç yüz gramın ne kadar doyacağını belirlememiz lazım. E, bu yirmi santigrat derecede yüz gram ne kadar X ile doyuyor? on gram. Hemen orantı kuralım. yüz gram su arkadaşlar on gram X ile ne yapar? Doyar. Peki üç yüz gramın ne kadarla doyacağını belirleyelim. üç yüz gram su üç katına çıktığı için otuz gram X ile ne yapar? Doyar. E ben üç yüz gramın içerisine elli gram atarsam ne yapar? otuz ile doyar, yirmi gramı da çöker. Yani doymuş bir çözelti oluşur, doymamış bir çözelti oluşmaz. Üçüncü öncüle geliyorum arkadaşlar. E, yirmi santigrat derecede iki yüz yirmi gram doygun çözeltinin altmış santigrat derece ısıtılmasıyla elde edilen çözelti. Arkadaşlar burada doygun çözeltinin ne kadar olduğu önemli değil. Önemli olan doygun olması. Doygun bir çözeltiyi yirmi santigrat dereceden altmış santigrat dereceye çıkarırsanız, yani sıcaklığı artırırsanız arkadaşlar, burada sıcak arttıkça çözünürlük artıyor. Yani e, doymuş bir çözeltiyi ısıttığınız zaman çözünürlük artıyor. Bu ne demek? Doymamış hale geliyor. Yani attığınız zaman daha fazla madde çözebilecek pozisyona geliyor. Bu doymamış çözelti oluşması anlamına gelir diyoruz. Dolayısıyla hangileri doymamış çözeltidir? Üçüncü öncül doymamış çözeltidir. Doğru cevabımız Ceyhan'dır. on dördüncü soru. yirmi beş santigrat derecede yüz gram suda iki mol H iki S O dört asidi ile üç mol N A O H bazı çözünerek hazırlanan çözelti ile ilgili yargılarından hangileri yanlıştır? Birinci öncül turnusol kağıdının rengi, rengini kırmızıya çevirir. Yani asidik bir çözelti oluşur diyor. Şimdi burada asidik mi bazik mi olduğunu anlamaya çalışalım. Burada e, karıştırılan çözeltilerden asitin mol sayısı iki moldür. Yani iki mol H iki S O dört var. iki mol H iki S O dördün içerisinde kaç mol hidrojen e, iyonu vardır arkadaşlar. Şurada iki mol e, hidrojen altı iki ile e, ikiyi çarparsanız arkadaşlar burada hidrojenin mol sayısını bulursunuz. dört mol. Şimdi e, karıştırılan bazda arkadaşlar üç moldür. üç mol N A O H bazımız var. Buradaki N A O H üç molde de arkadaşlar O H'ın mol sayısı e, üç moldür. Şimdi burada hidrojenin mol sayısı O H'ın mol sayısından büyük olduğu için karıştırılan asit ve bazda arkadaşlar e, çözelti e, asidiktir. Dolayısıyla e, rengi, çözeltinin rengi, e, turnusol kağıdının rengini kırmızıya çevirir. Doğrudur. İkinci öncül hazırlama sırasında nötrleşme tepkimesi gerçekleşir. Asit ve bazın tepkimesine nötrleşme tepkimesi diyoruz. İkinci öncül de doğrudur. Üçüncü öncül pH değeri yediden büyüktür. Asidik çözeltilerde çözelti pH'in değeri yediden büyük değil, küçüktür. Üçüncü öncül yanlıştır. Hangileri yanlıştır? Yalnız üç yanlıştır. Aradığımız cevap Ceyhan'dır.